Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir günden, ağaçların çiçek açtığı bir günden herkese selamlar. Arkadaşlar, kümesimizin bir kısmını yapmıştık. İlk bölümümüzde izlediniz onu. Ama kümesimizin daha çatı işleri vardı, birkaç eksikleri vardı. Onları yapacağız arkadaşlar. İnşallah bugün ve yarın inşallah bitiririz onları. Şimdi ben kardeşimin köyüne gideceğim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, penceremizi söktük. Değiştirdim pencereyi. Tahtalar biraz ince geldi gibi oldu. Bir de şey oldu. Ee, şeklini beğenmemiştim. Buradaki düz tahtayı kaldırdım. Direkt böyle yapacağım. Aynısını şimdi öbür tarafa da yapayım. Bu tarafa. Ondan sonra beşe beşler çakıp kiremitlerimizi dizmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu penceremiz de bitti. Pencerelerimiz büyük oluyor. Bilerek büyük yapıyorum. Kışın buraları sera naylon ile kapatırız. Onlar önemli değil. Gerekirse cam kestiririz. Hayvanlarımızı üşütmeyiz. Ama yazın içerinin hem havadar olması için hem de gayet yeterli bir gün ışığı alması için şu an bunlar güzel, yeterli. Şimdi yoruldum biraz. Pencerelerimiz bitti. Şimdi şu beşe beşlerimiz arkadaşlar şöyle yatay bir şekilde üste çakıp pirketlerimizi şey pardon kiremitlerimizi bir örelim. Şimdi sıra çatı örmeye geçti. Haydi bismillah.
Arkadaşlar Allah'ıma şükürler olsun. Çatı işleri de bitti. Şöyle dümdüz kitap gibi oldu. Akıntımız çok güzel. Bu tahtaları belli bir hizada dümdüz keseceğim arkadaşlar. Dipten kesmeyeceğim. Bunlara aklımda bir şey geçiyor. Olursa eğer onu yapacağım. Şuraya şöyle küçücük bir duvar veya tel şeklinde kenarda bu, bu şekilde. Civcivlerimiz burada da çıkarsa eğer burası hep güneş alıyor. Bakın şöyle. Hep güneş alıyor bu sırt taraf. Burayı tertemiz kapatırsam eğer burayı civcivlik olarak küçük bir yerimiz daha olur. Civcivleri e, şöyle biraz büyütene kadar buraya koyabiliriz. Gündüzleri. Kapalı bir kısım yaparsak geceleri de durur. Burayı o yüzden kapatmadım. Burası böyle dursun, önemli değil. Belki bir sıra daha inebilirim aşağıya doğru. Çünkü akan sular kümesin dibine dolabilir. Bir sıra daha inebilirim şöyle. Pirket, şey, kiremit. Şu beşe beşlerden elimden çıkarsa eğer bir sıra daha yapacağım burada. Şimdi kümesimizin şu açık kısımları var ya. Buralara büyük kısımlarına şu elimizdeki e, pirketlerden biraz sıva karıp pirketlerden buraları dolduracağım arkadaşlar, şuraları. Şu karşıdaki olan yerleri, şuraları. Geri kalan yerlere de şöyle bakın, şurada boşluk var. Bunun gibi boşluklara da şu perde tahtalarından çakacağım. Şuraları, köşeleri dolduracağım. Hiçbir şekilde giriş olmayacak. Kapımızın da kasasına köpüğümüzü sıkmıştık. O da kurumuş. Sadece şu boşluk var. Burası çok açık olduğu için. Hem de köpüğümüz bitti, yetişmedi. Bu araya bir dolgu malzemesi yapıp artık ne koyarım? Tahta mı koyarım? Bir şey koyacağım. Buraya köpük sıkacağım buraya da. Şöyle var gücümle sallıyorum. Hiçbir şey yok. Taş gibi olmuş. Şeyimizin de e, penceremizin de kenarlarına sıkmıştım. Penceremiz de şöyle şöyle bakın vuruyor. Bu da taş gibi oldu. Buraya yetmedi dediğim gibi iki tüp getirdim şimdi. Bunun kenarlarına da sıkacağım. Bu şekilde. Şöyle içten göstereyim. Buralara da çok küçük yerlere de köpüğümüz artarsa köpük sıkıveririm arkadaşlar. İçeride cereyan olmasın. Belki küçük küçük bir şeyler girer girmez belki de. Köpüğümüz artarsa oralarda doldururuz. Şimdi az bir harç karayım. Kiremitlerle, şu elimizdeki kırık pirketlerle buraları bir dolduralım. Buralara da tahta çakarım yetişirse eğer. Şu büyük olan kısımlara bir pirketle bir örüyorum arkadaşlar buraları.
Şuramızda bakın. Burada da çatımız var. Kapımızda İnşallah içerinin işleri bitti mi daha bunun üstüne sıva yapacağız. Elimizde sıva malzemelerimiz var. Kumumuz var. Çimentomuz var. Kireç de almıştım ben ilk malzemeleri alırken. Bunun üstüne güzel bir harcımızı da yaptık mı iş buna kalıyor. Bunun içinde geçen gün çok yağmurlarda gördüm. İçine sızıntı var. Muhtemelen pirketlerin aralarında bir çatlak var. Veya bir şey var. Yamukluk var. Bakın şöyle geliyor geliyor geliyor. Burada düzleşiyor. Gördünüz mü? Şöyle. Otun çıktığı yerde. Bakın orası düzleşiyor. Otun dibine doğru su alıyor içeriye. Buraya güzel bir eğim veririz. Arkadaşlar şu köşeleri iyice kapattık. Şöyle. Şurayı da bu şekilde kapattık. Şimdi dört köşeyi de böyle kapattık. Bakın burası da kapalı. O tarafta kapalı. Şimdi buralara zaten daha tahta çakacağım. Şöyle içten buralara tahta çakacağım. Şuralara. Şöyle şöyle tahta çakacağım zaten buralara. Şuraları da tahtayla tahtayla dolduracağım. Buraları. Buralara da tahta çakacağım zaten. Buralarda kalın tel çakacağım. Şimdi elimde köpüğüm var. Geçen gün bir tane vardı yanımda. Yeter sanıyordum. Şimdi şu pencerenin diplerine bir sıkayım arkadaşlar. Sıkıştırsın iyice. Kapımızın her tarafına sıkmıştım. Sadece burası kaldı. Buraya da sıkayım. Bugünlük işimiz bu kadar arkadaşlar. Burasını böyle kapattığım gibi her tarafı kapatacağım. Ondan sonra kümesimiz bitecek. Şimdi şuralara bir köpük sıkayım. Burası arası bayağı bir açık ama inşallah köpük kapatır.
Evet arkadaşlar. Sadece bir kümesimizin tahta çakması kaldı. Burası bakın şişmeye başladı derken burası açılmış. Neyse. Şimdi burası. Ben onu kötü eldiveni giyerim. Elimle biraz daha orayı doldurmaya çalışırım. Dolmazsa elimizde bir köpük daha var. Zaten şu boşluklara falan da sıkmayı düşünüyordum. Sıkarız. Önemli değil. Zaten bakın bu da çekiyor. Kendini çekiyor. Ağırlık oldu.
Bak böyle yaparsan murdarlın işte duvarlar. Yapma, çekil. Kulağına laf.
Arkadaşlar kümesimizin sonunda işi bitti. Tellerimizi çaktık. Buraya yetmedi, parça yaptım. Bu aralarına da normal inşaat teliyle birbirine şöyle bağlayacağım. Bayağı yoruldum bay. Şu köpüklerimizi sıktık. Köpüklerimiz de bitti. Kapımız da sapasağlam oldu. Bütün boşlukları doldurdum. Bakın şöyle göstereyim bir de. Bütün boşluklar doldu. Allah'ın izniyle zarar verecek bir hayvan giremez. Burası açık gibi gözüküyor da dıştan tahta var arkadaşlar. Şu an elhamdülillah kümesimizi bitirdik. Sıva yapmayı düşünüyordum ama boşa masraf olacağını düşündüm. Gerek yok arkadaşlar. Elimizde malzememiz var ama başka bir şey kullanırız. Sonuçta burası kümes olacak. Bazı yerlerde şöyle açıklar var. Şuralarda mesela şöyle gözüküyor. Böyle yerlere belki şununki gibi şey yapabilirim. Doldurma işlemi yapabilirim. Buralara sadece. Geri kalanlarda bak bir problem yok. Buralara yapmaya gerek yok. Açık olan yerleri kapatırım sadece, yeter. Evet, kümesimiz kapısıyla, penceresiyle, çatısıyla bitti arkadaşlar. Bunlar caminin minaresi temizlenmişti. Güvercin gübreleri. Bahçemize atacağız onları. Burada da koyun gübreleri var. Evet arkadaşlar. Allah'a şükür alnımızın akıyla kümesimizi bitirdik. İnşallah buraya sağ salim civcivlerimize taşmak nasip olur. Güzelce koyarız. Tek işimiz şu an şu ara kısmı, şurayı telle kapatmak olacak. Bahçe işlerimiz var. Bir de bunun çatısından hafif bir yerden şu ortada bombelik var. İçeri doğru çökmüş. Şurada. Oradan su alıyor. İşimiz bittikten sonra en son şu kümes bize yeter zaten. İşimiz bittikten sonra bir elimizin boşluğunda bunun bütün üstündeki kiremitlerini çıkaracağım, indireceğim aşağıya. Çatıya bir tadilat yapacağım. Bu kümesimizde kullanılır hale getireceğiz inşallah arkadaşlar. Oraya da hayvan koyarız inşallah. Evet arkadaşlar, kümes yapımımızı bitirdik elhamdülillah. İnşallah sağlıcakla içine hayvan koyarız. Sağlıcakla hayvan besleriz. Kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Önerileriniz ve yorumlarınızı açayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.